Evet millet, hani diyorsunuz ya Almanya'da çocuk yok, hiç genç yok, herkes moruk falan filan. Şimdi burada çocuklar gece çıkıyorlar. Gece yarısı çıkıyorlar. Hava iyice karardığında ve kocaman bir ateş yakıyorlar. Şimdi onları bu festivalini izlemeye geldik. Ateşe bakın, ateşe. Sanki yangın yanıyor. Sanki burada bir tamirci var. Tamirci yanıyormuş gibi bir ateş var. Görüyorsunuz değil mi? Şimdi bu polisin arkasından da çocukların konvoyu geliyor. Görüyorsunuz, polis önden eşlik ediyor. Ve çocuklar çıkmışlar dışarıya. <laughs> Çocukların başında da bir şövalye var. Etrafları da polisler ve itfaiyecilerle dolu. Oh, bu kadar çok çocuk, inanılmaz. İnanılmaz. Hepsi gece çıkıyor, gece. Hello. Gördünüz mü? Mehter takımını da ayarlamışlar burada. Gece ateş yakmaya gidiyorlar, hem de kocaman. Aa, arkada bir mehter daha var. Kolum ağrıdı telefonu tutmaktan. Kolum ağrıdı.
Neden çocuk görmüyorsunuz biliyor musunuz? Çünkü çocuklar kendi işinde gücündeler, okullarındalar, kurslarındalar, eğitimlerindeler. Benim oğ- oğlanlar da böyle. Tamam, bitti. Arkada polis arabasından sonra hiçbir çocuk yok. Çocukları polis koruyor çünkü. Şimdi ateş alanına gidelim beraber. Alın size çocuk. Görüyorsunuz değil mi? Elinde fener olan herkes çocuk. Çocukların fener alayı bugün. Şu ateşe daha da yakınlaşayım ben de. Tabii itfaiye burada. İtfaiye tam takım burada.
İşte bütün çocuklar burada. Görüyorsunuz değil mi? Ben niye buradayım? Ben de benim oğluşlarım da burada da ondan buradayım yani. Beraber kutlayacağız işte. Yalnız kalabalığa karıştılar. Neredeler şu an göremiyorum yani. Minicik herifler. Ve sahnelere Sankt Augustin çıktı. Bu bir Roma askeri. Adı Augustin. Kutsal Augustin diyorlar buna. Sankt Augustin. Geçen sene bu at ateşten çok ürkmüştü. Bu sene umarım bir problem çıkmaz. Şimdi düşünsenize bu at bu kadar çocuğun içinde bu kadar güçlü bir hayvan. İnanılmaz güzel beyaz bir at her seferinde. Ee, oldukça tehlikeli yani. Ama bugünkü at geçen seneki atın aynısı değil herhalde veya çok olgunlaşmış. Gayet uyumlu yani. Bu çocukların konuşmalarına falan, ateşe falan hiç ürkmüyor. Şimdi Sankt Augustin bütün çocukları selamladı ve yavaş yavaş ayrılacak ortamdan. Ateş çok büyük, inanılmaz ısıtıyor. Beni buradan ısıtıyor yani ateş. Şu an zaten hava eksi üçlerde, eksi beşlerde. Tabii soğuğu moğuğu kimse aldırmaz yani. Çocuklar da öyle soğukta çıkarlar. Ne bileyim ben işte fener alaylarını yaparlar. Bu da böyle bir mahallenin birbirini tanıması için güzel bir etkinlik oluyor işte. Bütün komşular beraber bir araya geliyorsun. Çocukları da veriyorsun öğretmenlerine. Şu, burada zaten bizim çocuklar okuldalar. Okul organize ediyor bu işi. Bu semtin okulu. Böyle kutluyorlar, yiyorlar, içiyorlar. Bütün gün boyunca işte yeme, içme, eğlence modundalar. Akşam da kocaman böyle bir ateş yakılıyor ve ateşin etrafında ısınılıp sözde Sankt Augustin selamlanıyor işte. Bu geleneği ayakta tutmaya çalışıyorlar anlayacağınız. Sankt Augustin gidiyor. Sankt Augustin gitti. Şimdi çocuklar tekrar ateşin etrafında bir tur atacaklar. Ondan sonra okula, sınıfa. Sınıfta yeme içme muhabbet yine her zamanki gibi.
Tabii bunu da sebep bilen <laughs> analar babalar okulun bahçesinde kocaman bir çadır kurup orada sıcak şarap içiyorlar. Glühwein. Bu Glühwein da bir tradisyon, yani bir gelenek. Sankt Augustin'in arkasında mehter takımı da gidiyor şimdi. Bu kadar işte yani. Eksi beş derece sokakta da bu kadar etkinlik oluyor. Gayet iyi bence. Güzel muhabbet yani. Bütün mahallede tanıdıklarımızı gördük. Kakara kikiri makara kukara yaptık. Selamlaştık falan. Ben şimdi benim oğluşları bir bulsam iyi olacak aslında ama bulamadım. Bu arada tren geçiyor. Trenin sesi duyulmuyor ha. Mehter takımı Sankt Augustin'in arkasında okula doğru gitti. Birazdan buradaki bütün analar babalar da oraya gidip pizlenecekler. Şarap, Glühwein. Buyurun işte. Çocuklar böyle. Evet, çocuklar da yavaş yavaş öğretmenlerinin rehberliğinde ayrılmaya başladılar. Lan benim oğluşlar nerede? Göremedim onları bir türlü. Ah, bebekler de gidiyor. Şu anda burada anaokul çocukları da var. üç yaşından itibaren sekiz yaşına kadar bütün çocuklar buradalar. Semtin anaokulu, ilkokulu, ortaokulu herkes burada yani. Ve an- anneleri babalarıyla beraber. İtfaiyecilerin içinde de çocuklar var. Okuldaki itfaiye kolunun çocukları bunlar. İtfaiye kolu var okulda. Bunlar da böyle itfaiyeci kıyafeti giyip ufak böyle söndürme, işte ateşi kontrol altına alma eğitimleri alıp katılıyorlar. Büyük abilerine yardımcı oluyorlar. Süper.
Bu arada benim oğlanlardan bir tanesini buldum. Daha doğrusu o beni gördü. Ben çünkü göremem yani bu kalabalıkta. Görüştük yani. <laughs> O kortejine devam ediyor şimdi. İşte orada itfaiyeci, küçük ufaklıklar. Tabii kalabalık dağılınca birden soğuk bastırdı. Çok güzel ve soğuk bir gece aslında. Gökyüzü açık. Yarım ay var yukarıda. Tam burada kocaman bir ateş cayır cayır yanıyor. Köz oldu artık ateş. Alanın yarısı boşaldı. Şu taraf nehirin olduğu taraf. Karşıda da bu ışıkların geldiği yerde Bad Godesberg. Orada da şimdi bir fener alayı oluyordur. Bütün semtin çocukları kendi mahallelerinde fener alayı yapıyorlar şu anda. Benim oğlanlardan ufak olan anaokula giderken onun anaokulunun olduğu semte gidip onun fener alayına katılmıştık. Sonra bu semte gelip benim büyük oğlanın fener alayına buraya katılmıştık. Yani sokaklarda yürümüştük bir de. Trafiği falan kapatıyorlar polisler. İşte otomobilli ekipler, bisikletli polisler, motorlu polisler bütün yolları kapatıyorlar çocuklar geçsin diye sırf. Ellerinde fenerlerle çocuklar da bütün mahalleyi dolaşıyorlar aslında. Biz de onların peşinde dolaşmıştık. Çünkü anaokul yaşındaki çocuğu bırakamıyorsun yani tek başına böyle. Çocuklar şimdi büyüdüler, kendi fener alaylarında kendileri yürüyorlar. Yani büyüdüler dediğim işte beş altı yaşlarındalar. Hani o bu fener alayı olayını öğrensin diye anneler ve babalarla beraber fener alayına katılım yapıyoruz yani zaten. Hani bu gelenek devam etsin falan diye. Ateşin bu arada keyfini çıkartıyor. Herkes gelecek. Sıcak sıcak ateşi izlemesi güzel oluyor. Ben de yaklaşayım biraz da. <sighs> Birazdan bütün insanlar dağılınca itfaiyeci çocuklar da işte yeteri kadar oynayınca alan boşaltılacak. Arkadaki büyük itfaiye kamyonunda bir su sıkacak. Olay bitmiş olacak. Bu da işte Almanya'nın çocukları. Hani hep denir ya ihtiyar hiç çocuk yok, sokakta hiç çocuk görmüyoruz falan. Çünkü sokakta çocuk yok. Çocuklar ya okuldalar, ya çocuk bahçesindeler, ya bir kurstalar, ya bir eğitimdeler veya böyle sosyal bir olay içerisindeler. Sürekli hiç boş zamanları onların da yok.
Yani üç yaşında çocuğu kreşe veriyorsun, o andan itibaren çocuk full dolu. Boş zaman yok. Yani PlayStation falan da oynamıyor burada çocuklar. Nintendo'ydu, bilmem neydi falan, bu tür şeyler yok. Beraber fener yapıyorlar. İşte fener alayı yapıyorlar sonra. Fenerlerini kendileri yapıyorlar yani. İşte ne bileyim. Bisiklete biniyorlar. Ondan sonra bisiklet ehliyeti alıyorlar. Skuter'a biniyorlar, skuter ehliyeti alıyorlar falan. Bu ehliyetleri verenler de Emniyet Müdürlüğü. Buranın Emniyet Müdürlüğü. Evet, maskeleri takıyor İtfaiyeci abileri. Şimdi çocuklara gösterecekler. Eldivenini takmayı unuttu. Elleri yandı elemanın. Neyse millet, ben şimdi burada durmayacağım. Şimdi gidip ben Şimdi gidip ben oğluşlarımı alacağım. Ondan sonra da yatma uyuma vakti geldi. Yani saat yedi, yedi buçuk, sekiz dedim mi çocukların yatma vakti. Dedim ve itfaiye arabası ışığı yaktı. İtfaiyeci abiler közleri dağıtmaya başladı. Közleri iyice dağıtıp üstüne de su sıkacaklar anlaşılan. Su da açıldı. Hadi bakalım sık. İtfaiyeci geleceğin itfaiyecisine anlatıyor nasıl yapacağını. Okey, hadi başla. Yani itfaiye arabasının spotu da oydu yani gözümü. Acayip aydınlık yaptı. Şuraya bak. Yani anlayacağınız çocuklar da büyük insanlar gibi meşguller ve böyle belli zamanlarda dışarı çıkıyorlar, böyle zombiler gibi hep beraber sürü halinde hareket ediyorlar falan. <laughs> Benim oğlanlar da işte bu zombi sürüsünün bir üyesi. <laughs> Böyle işte, bu da güzel bir etkinlikti. Şimdi yavaş yavaş gitme zamanı geldi. Hadi görüşürüz. Ben de videoyu burada kapatıyorum.